Yok öyle kısa şiirler. Biz sevdaları kısa şiirlere gömenlerden değiliz. Uzun uzun anlatacaksın sevdayı mısralarda. İki mısra yazıp anlarsan anla demeden uzun uzun anlatacaksın. Kısa şiirler yazdın mı kadına? Ya şiir bozuluyor ya da kadın. Kadına şiir yazdın mı? En zariflerini elleri ve ayaklarına. Kıvrak şiirlerini beline yazacaksın. Tuh utanmaz diyecekleri şiirlerini göğüslerine. Sır gibi saklayacaklarını dudaklarına yazacaksın. Boynuna aşkın kementini dokur, saçlarına yıldızlar kondurur gibi özenerek yazacaksın. Ama en güzeli gözlerinin içine baka baka alnının çatısına kaderini mühürleyecek tek bir şiir yazacaksın, yüreğinde kalacak. Uzun uzun yazacaksın rakı içer gibi. Uzun uzun göz göze. Saatleri masada unutur gibi. Lakin kavunu ekşitmeden, favayı kurutmadan, rakıyı mezeye denk getirir gibi. Yani yaraya kadar değil, sevdaya dokunana kadar içeceksin ki rakı demini şiir kıvamını bulsun. Bir de sağlam olacaksın. Sağlam tutacaksın sevdanın yüreğinden. Aynı rakı kadehini tutar gibi. Sağlam kavrayacaksın. Lakin kırmadan, unutmadan bir de. Çok güzel bir rüyadan uyandığında uyusam devamı olur mu heyecanında seveceksin. Lakin devamı olsun diye değil, sonsuz olsun diye seveceksin. Bir de sevdayı iki kadeh arasındaki çay kıvamında demleyeceksin. Ve her şeyden önce bu şiiri anlayıp sahiplenen kadını adam gibi seveceksin. Ve onu asla aldatmayıp ağlatmayacaksın.
Çünkü bir kadın ağladığında görünmez olur. Yeşiller, maviler, ufuk hep karanlıktır. Bir kadın ağladığında değeri kalmaz sözlerin, şarkıların, şiirlerin. Sonbahar gelir, dökülür yapraklar. Tüm kokular kışa bürünür. Bir kadın ağladığında dünyanla beraber sen de küçülürsün onun gözlerinde. İşte o yüzden bir kadın ağladığında en uzaktasındır. En uzaktasındır.